Pınar'cığım ne iyi ettin ya. Harika oldu bu.
Değil mi?
Pınar.
Efendim?
Hastalanmasın bu çocuk.
Oynasın oynasın. Birazdan gönderirim odasına.
Cadı, üşümedin mi sen hala? Hı?
Oğlum, niye şirkette değilsin sen?
Özel bir şeyden dolayı izinliyim de ben bugün.
Umarım bu özel durum yüzünden işler aksamaz evladım. İyi günler.
Mehmet Fikri amca seni bana vermeyecek. Kesin sorumsuz biri olduğumu düşünüyor.
Öylesin zaten.
Değilim.
Öylesin.
Değilim.
Ah!
Ne demek Bedriye Hanım başka müşterilerle de görüşüyor? Prensipte anlaşmamış mıydık?
İsterseniz elimde tam size uygun başka evler de var.
Hayır. Ben o ev olacağına kendimi çok hazırlamıştım.
Valla hanımefendi 12 yıllık kiracısı Zeynep Hanım da eve talip olunca Bedriye Hanım hiçbir şey söyleyemedi. Sonuçta içinde oturduğu için öncelik onundur.
Demek Zeynep Hanım da talip. Bedriye Hanım'a iletin. Bu evi gerçekten istiyorum. İstediği paranın 3 katını vermeye hazırım.
Madem bu kadar kendinizi hazırladınız, Bedriye Hanım'la bizzat konuşacağım.
Uf. Ya bu kaçamakların en kötü yanı eve dönüş zamanı ha.
Mehmet yine gideriz değil mi?
Gideriz canım, merak etme. <laughs>
Ah!
Oo. Keyifler şahane kaptan. Yazı erken getirmişsiniz.
Cimcik, cimcik.
Hadi siz de gelin.
Güzelim sen de git mayanı giy. Yüzeriz biraz ha.
Mehmet. <laughs> Ben yine dert açmak istemiyorum ama ben yüzme bilmiyorum.
Sorun değil, ben sana öğretirim. Sen giyin gel, tamam mı?
Tamam.
Bekliyorum ben. Ne haber?
Neredesin oğlum sen ya?
Dayı biz babamla ördek yüz yaptık.
Aferin size.
Hadi bakayım. Yeter bu kadar. Sen artık git bir üstünü giyin. Hadi.
Hadi koş.
Peki baba.
Onur. Sen iyice aile babası olmuşsun kaptan. Vallahi bir de imzayı attın mı seni tamamen kaybediyoruz demektir.
Ya onu bırak da Mehmet. Akşama ne yapacağız?
Akşama ne yapacaksın? Alacaksın çiçeğini, çikolatanı.
Ne haber?
Merhaba.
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 Ne haber?
Acaba enişteme mi haber versek ha?
Olur mu?
Ben sana bir haber veririm, tamam mı?
Tamam.
Ne haber?
İyi.
İnanılmaz bir şeydi ya. Çok komikti. <laughs>
Ne yapıyorsun? Görecekler.
Ne yapayım, çok güzelsin, dayanamıyorum.
Hmm.
Gelsene sen de. Yok, dergi okuyacağım. Hadi ya. Vallahi sen git sonra. Tamam.
Derin. Telefon.
Unutmuşum. Hay. İnanmıyorum. Okey. Okay, see you.
Derin sen iyi misin? Derin ne oldu?